Şimdi sizlerle Attlas akülü vidalamayı inceleyeceğiz. Şimdi kutunun dışına gelecek olursak 4.8 voltluk ve 600 miliamperlik pili mevcut. Başka 2 milimetrelik bir torku mevcut. 3-5 saatte şarj zamanı varmış. Ve led ışığı var. Böyle 50 adet de bits uç var. Ve adaptörü mevcut. Şimdi açalım ürünümüzü. Şöyle klipslerden. Ürün böyle geliyor. Şimdi burada kullanım kılavuzu vermişler. Burada garanti belgesi var. Ve kullanım kılavuzu böyle. Böyle geliyor. Attlas diye. Şimdi ürünümüze gelelim. Ürünümüz böyle bir pakette geliyor. Açacak olursak böyle. Şurada şarj ışığı ve burada şarj girişi var. Böyle. Ürünümüz böyle. Ürünümüz led ışığına gelirsek buradan açılıyor. Böyle yaptık mı? Bayağı uzun menzilli. Böyle karanlık ortamdaysanız kullanabilirsiniz. Böyle ürünümüzü buraya koyalım. Şu ucu mevcut. Uzatma ucu. O şu yukarıdaydı. Düşmüş. Şimdi şarj adaptörü burada. Buna gelecek olursak böyle. Girişe takıp. Şimdi biraz sonra test edeceğim zaten ben ürünü. Böyle uçları var burada. Böyle ürün yani. Şimdi testimize gelelim. Şimdi arkadaşlar testimize gelelim. Burası kırıktı. Ben buraya takacağım şu an. Buraya denk getirip böyle. Pardon, yanlış bastık. Böyle vidalamış olduk. İsterseniz sökelim şu an. Şimdi söküyorum. Böyle gayet basit. Şimdi ürünümüzün diğer parçalarını şeyden inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ürünümüzü şarjda test edelim. Şöyle bayağı bir uzun şarj kablosu var. Bunu açıp şarja takalım. Şimdi şarja takayım.
Şarj yeri, prizi uzakta olmasına rağmen yetişti. Şu an şarja takalım buradan arkadaşlar. Şöyle taktım. Ve burada led ışığı yanıyor. Şurada üstünde birkaç tane tuş var ama onları çözemedim. Şu an yanıyor. Çıkartıyorum. Ve söndü. Şu an yanmıyor. Şimdi takıyorum. Taktım ve yanıyor. Şarj oluyor şu an. Şarjda çalışıyor mu ona bir bakalım. Maalesef çalışmıyor. Böyle. Şarjda böyle. Çıkartalım. Kullanımı gayet basit. Demin görmüş olduğunuz gibi yaptım. Bu uçların çıkartımı takımı gayet kolay. Şimdi şu ucunu takalım, yedek ucunu. Şöyle bunu çıkartalım. Ve şu ucunu takalım. Galiba mıknatıslı gibi bir çekiyormuş gibi bir hissi veriyor şöyle. Şöyle mıknatısı çekiyormuş gibi bir his veriyor içine. Böyle tamam. Bu uç yamuk dönüyor ya. Böyle bir yamuk dönme şeyi var. Anlayamadım ben onu. Böyle şu an takalım yine. Bunu taktığımızda yamuk dönüyor böyle. Şu an led ışığını açalım. Böyle bir aydınlatma yapıyorlar. Böyle çıkartalım. Böyle bir ürün. Fişini kapatmadık. Ve böyle bir sürü bir ucu var. Böyle 50 tane ucu bulunuyor. 51 yazıyor. Galiba şununla beraber, şu parçayla beraber 51 oluyor. 50 parça böyle bir sürü. Ben bunu ilk açtığımda baktım önce. Bunlar hepsi dağınıktı. Zaten kargoda düşmüş olabilir. Bunlar hepsi dağınıktı. Düzenledim. Böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.